Bir gün bırakıp gideceksin her şeyi. Bütün sevdiklerini ardında bırakarak. Yaptıklarını ve yapmadıklarını yanına alarak. Bir gün bırakıp gideceksin her şeyi. Yapayalnız, tek başına gireceksin toprağın altına. Ve bir soruyla başlayacak asıl hayat. Men Rabbüke, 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 Rabbüke.
Hayat durmadan bir garip akıyor, bir garip akıyor. Bir pencereden sanki bakıyor, sanki bakıyor. Ölüm yanı başımda bana gülümsüyor, bana gülümsüyor. Ruhum daralıyor, ruhum daralıyor. Ölüm yanı başımda bana gülümsüyor. Ruhum daralıyor. Ecel belli, ecel belli, ne bir gün geri, ne bir gün ileri. Ecel belli, ecel belli, ne bir gün geri, ne bir gün ileri, ne bir gün ileri. Yine dünya beni kandırıyor, beni kandırıyor. Bana bir şeyler vaat ediyor, vaat ediyor. Ölüm her şeyi birden siliyor, birden siliyor. Ruhum daralıyor, ruhum daralıyor. Ölüm her şeyi birden siliyor. Ruhum daralıyor, ruhum daralıyor. Ecel belli, ecel belli, ne bir gün geri, ne bir gün ileri. Ecel belli, ecel belli, ne bir gün geri, ne bir gün ileri, Ne bir gün ileri. Kirletilmiş dünyada nedir bu teselli? Nedir bu teselli? Bin yılda yaşasan gelecek ecel belli. Gelecek ecel belli. Ağızların tadını kaçıran ölüm geldi. Kaçıran ölüm geldi. Ruhum daralıyor. Ağızların tadını kaçıran ölüm geldi. Ruhum daralıyor. Ecel belli, ecel belli. Ne bir gün geri, ne bir gün ileri. Ecel belli, ecel belli. Ne bir gün geri, ne bir gün ileri. Ne bir gün ileri, ne bir gün ileri.
Ve bir soruyla başlayacak asıl hayat. Men Rabbüke, Rabbüke, Rabbüke.